Walk up in this bitch like, yeah, I'm really him. Talking my shit like, bitch, I'm really him. Hold up. Look, walking this bitch like, hey, yeah, I'm really him.
Multimedya dünyasından hepinize merhaba. iki bin yirmi dört model Renault Kangoo aracımıza altı gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı sekiz çekirdekli cihazımızın montajını yaptık. Ekran boyutu on nokta bir inç, çerçeve ve soket sistemi birebir uyumlu. Direksiyonda bulunan tuşlar yine aynı şekilde çalışıyor. Burada herhangi bir şekilde kesme biçme işlemi uygulanmıyor. Cihazımız sekiz çekirdekli olduğu, olduğu için oldukça hızlıdır. Önemli özelliklerinden bir tanesi D S P ses işlemcisi bulunuyor. Çok daha kaliteli bir şekilde müzikler dinleyebilirsiniz. Bir diğer önemli özelliği ise kutu içerisinden geri görüş kamerası çıkıyor. Bu kameraya ekstradan ön kamerada alırsanız ön ve arka kameranın görüntüsünü flash belleğe yapabiliyor. üç adet U S B çıkışı torpidoya çekiliyor bu cihazlarda. Google Maps ve Yandex haritalar içerisinde yine yüklü. Bunları çevrim içi ve çevrim dışı olarak kullanabilirsiniz. Videoları istediğiniz formatta atabiliyorsunuz. YouTube, Netflix, Spotify gibi popüler uygulamalar içerisinde yüklü. İstediğinizi siz de indirebilirsiniz. Geriye taktığınız anda kamera otomatik olarak açılır. Direksiyona bağlı olarak kılavuz çizgileri yine hareket eder. Burada görüntüleyebilirsiniz. Orijinal park sensörünün ön ve arka radar çizgileri de yine aynı şekilde burada görüntülenir. Tüm bu ürünlerimizi Ankara, İzmir, Antalya ve İstanbul'daki mağazalarımızda test edip satın alabilirsiniz. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bitch, I'm really him on God. Walk up in this.